Memur ve emeklileri yakından ilgilendiren enflasyon rakamları açıklandı.
S S K ve Bağkur emeklilerine yüzde yirmi dört virgül yetmiş dört zam yapılacak. Tabii buna henüz seyyanen zam, refah payı eklenmiş değil.
iki bin yirmi dört yılının Ocak ayında yapılan düzenleme ile en düşük emekli maaşı on bin lira yapılmıştı. Bu zamla birlikte yüzde yirmi beş hissesi olan bir dul yetim iki bin beş yüz lira, yüzde elli oranında hissesi olan bir dul yetim beş bin lira, yüzde yetmiş beş oranında dul ve yetim aylığı alan bir kişi yedi bin beş yüz lira maaş almaktaydı. Temmuz ayında en düşük emekli maaşı arttırılmadı, yine on bin lira. Temmuz ayında yapılan yüzde yirmi yetmiş üçlük zam taban aylıklara uygulandığından iki bin beş yüz, beş bin ve yedi bin beş yüz lira maaş alan dul yetimlerin maaşlarında bir artış olmayabilir veya çok az zam yansıtabilir. on bin lira üzerinde maaş alanlara ise yapılan zam aynen yansır. İşte on bin lira üzerinde maaş alan dul yetim aylıklarının güncel maaşları.
Bildiğiniz gibi düşük maaş alan emekliler açısından bir taban maaş uygulaması bir süredir devam ediyor. Yani maaşları düşük de olsa onlara hazineden bir destek, seyyanen bir ödeme yapılarak taban maaşa tamamlanıyor. İşte bu taban maaş da Ocak'ta yedi bin beş yüz liraydı ve on bin liraya çıkartılmış oldu. Şu anda da uygulanan taban maaş, yani en düşük e, emekli S S K Bağkur emeklisi maaşı on bin lira. on bin lirayla gerçekten geçinilmesi mümkün değil. Özellikle büyük şehirlerde bir ev kirası bile on bin liradan fazla. Dolayısıyla bu taban maaşın arttırılması birinci öncelik olarak bu noktada önemli. İkincisi de taban maaşın altında maaşı olanlar açısından bir sıfır zam tehlikesi var. Yani sekiz bin lira ve altında kök maaşı olanlar refah payı dahi olsa e, taban maaşı e, ya geçemeyecekler ya da çok az geçecekler. İşte beş yüz lira, bin lira gibi. Dolayısıyla sıfır zam alma tehlikesi olacak. Çünkü artışlar e, taban maaşa değil kök maaşa yapılıyor. Yani sizin sekiz bin liranız e, ise kök maaşınız bugün yüzde yirmi beşlik bir artışla e, bu on bin liraya çıkacak. Dolayısıyla size zaten on bin lira ödeniyordu, on bin lira ödenmeye devam edecek. yedi bin lira ise on bin liranın yine altında kalacaksınız e, ama yine on bin lira ödenmeye devam edecek. O yüzden taban maaşlarında e, aynen refah payı kararıyla birlikte verileceğini, artış kararının da verileceğini düşünüyoruz.
<laughs>